Lesson 12. Sue.
Türkçe, dava açmak.
He decided to sue the company for negligence.
Türkçe, şirket aleyhine ihmal nedeniyle dava açmaya karar verdi.
Abuse.
Türkçe, kötüye kullanmak, istismar.
The child was a victim of abuse.
Türkçe, çocuk istismarın kurbanıydı.
Afford.
Türkçe, karşılayabilmek, alabilmek.
I can't afford to buy a new car right now.
Türkçe, şu anda yeni bir araba alacak param yok.
Bake.
Türkçe, pişirmek.
She likes to bake cookies on weekends.
Türkçe, o, hafta sonları kurabiye pişirmeyi sever. Bean. Türkçe, fasulye.
I like to eat beans with rice.
Türkçe, fasulye ve pirinç yemeyi severim.
Candle.
Türkçe, mum.
The candle flickered in the dark room.
Türkçe, mum karanlık odada titriyordu.
Convert.
Türkçe, dönüştürmek.
You can convert the file into a PDF.
Türkçe, dosyayı PDF'ye dönüştürebilirsin. Debt. Türkçe, borç.
He is trying to pay off his debts.
Türkçe, borçlarını ödemeye çalışıyor.
Decrease.
Türkçe, azalma, düşüş.
The price of oil has decreased recently.
Türkçe, petrol fiyatları son zamanlarda azaldı.
Fault.
Türkçe, hata, suç.
It was my fault that the project failed.
Türkçe, proje başarısız olduğu için suç benim. Fund. Türkçe, fon, para.
The organization raised funds for the charity.
Türkçe, kuruluş, hayır kurumu için para topladı.
Generous.
Türkçe, cömert.
She is very generous with her time.
Türkçe, zamanı konusunda çok cömerttir.
Ingredient.
Türkçe, malzeme, bileşen.
The recipe calls for several ingredients.
Türkçe, tarif birkaç malzeme gerektiriyor.
Insist.
Türkçe, ısrar etmek.
He insisted on paying for the dinner.
Türkçe, akşam yemeği için ödeme yapmada ısrar etti.
Mess.
Türkçe, karışıklık, dağınıklık.
The room is a mess after the party.
Türkçe, oda, partiden sonra dağınıktı.
Metal. Turks metal. The sculpture is made of metal.
Türkçe, heykel metalden yapılmıştır.
Monitor.
Türkçe, izlemek, ekran.
The teacher used the monitor to show the video.
Türkçe, öğretmen, videoyu göstermek için monitörü kullandı.
Oppose.
Türkçe, karşı olmak.
They oppose the new law.
Türkçe, yeni yasaya karşılar.
Passive.
Türkçe, pasif.
She was passive during the meeting.
Türkçe, toplantı sırasında pasifti.
Quantity.
Türkçe, miktar.
The quantity of food was enough for everyone.
Türkçe, yiyecek miktarı herkes için yeterli.